Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yöresel bir tarifimiz var. Adana'ya uzanacağız. Adana'nın meşhur tahinli turp salatasının tarifini paylaşacağız. Ama her zaman olduğu gibi önce malzemeler. 4 adet orta boy kırmızı turp, 1 çay bardağı tahin, 1 çay bardağı sıcak su, 3 diş sarımsak, 1 adet limon ve 1 tatlı kaşığı tuz. Gördüğünüz gibi Adana'mıza özgü salatanın malzeme listesi çok kısa, yapımı da bir o kadar kolay. Hemen yapımına geçebiliriz. Turplarımız var demiştik, 4 adet. Tam olarak soymayacağız. Şöyle köklerini alacak şekilde, kalın yerlerini alacak şekilde patlıcan soyar gibi kabuklarını bırakacağız. Şimdi artık rendeleme zamanı. Rendenin kalın kenarıyla rendeliyoruz. Şimdi turpları bir kenara bırakalım. 3 diş sarımsağımız var. Onu dövelim. Eğer sarımsak dişleri iri ise 2 diş de yeterlidir. Çok az tuz ilave ediyoruz ve tamamen şeklini kaybedene kadar dövüyoruz. Evet, sarımsak tamam. Şimdi sulu malzemelerimizi, tahini, özellikle sıcak suyu, yoksa tahin katılaşır. Sıcak suyu ve limonu çukur bir kaba bırakıyoruz ve kısa süre karıştırıyoruz. Arzu ederseniz biraz zeytinyağı da ilave edebilirsiniz ama tahin zaten susam yağı ihtiva ettiği için fazla yağlı olmasın. Şimdi sarımsağımızı ilave ediyoruz. Ve son olarak rendelediğimiz turpları katıyoruz. Ve karıştırıyoruz.
Evet, arzu ederseniz biraz daha sulu yapabilirsiniz. Biz çok fazla sulu sevmiyoruz. Şimdi artık servise sunma zamanı. Gene böyle bir çukur kap tercih edilirse iyi olur. Üzerine maydanoz bırakalım. Ve artık sofraya götürebiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde Adana'mıza gittik ve tahinli turp salatasının yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi, Adana'yı ve mütevazı lezzetleri hatırlamanızı diliyorum. Hoşça kalın.